Herkes sağlam dostlar. merhaba YouTube kanalıma hoş geldiniz. Video çekmeniz için kanalımıza like, ınızı, abone ol. bu bir setin bir dev karakter yapmak bugün göstereceğim. Rujda da olabilir falan falan da. Güzel. Ne lazım bize bunun için. Bunun için bize aslan şey giden teleferik lazım dostlar. Köyüne giden ipten giden bilirsiniz. İple takılır gelir ağa dostlar. şimdi kanalımıza çok emek harcayacağım. Her geçen bu videoyu görmeyin dostlar. Diğer spin ne harcayacağım? Ne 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 bu video özür dilerim dostlar. Bir videonun düz 9 defa çekilen dostlar. Yani 89 deyip, yani 4 defa çekilen dostlar. Hazırda bu xoxurdumu da zədələnmiş bir rekordördür. Çəkmi, dostlar. Yarıda bağlayıram, əsas verəm. Elə oyunlar olur ki, elə yerlərdə bağlayıb adam patdır. Bu oyunları atanda düzəl. Kanalda like atın, abunə olun, pauzə eləyib baxın, dostlar. Dostlar qayıtdım. Dostlar, hər bir şeydə də edə bilərsiniz. Bunun fərqi yoxdur, dostlar. Hər bir teleferikdə də curcada ancaq teleferikin özü olmalıdır. Bizə lazımdır. Dostlar, bu kiçik, kiçik karakterinizde olabilir. Dostlar gelirsiniz bakın belə. Belə idi. Hə. Girirsiniz çantanıza və bu Və buradan kullan dediyimizdə Dostlar oldu. Yol olmaz dostlar. Dostlar olmadı. Ba dostlar beni Ya dev karakter olacak. Ya küçük kar karakter. Hatta biraz dedim kullanan bas dedim. Dost dostlar oğlum bunu neden ben de dostlar anda siz amin onu taktım. Ha, dostlar onu size aktarırdım ben de. Şey, de sonuçta yakışıdı. Dostlar eğer bir tane avalla ile şey dostlar. Anda sizde olacağı bunun bir kaydası var. Dostlar. Yani dostlar ne olur. Belki. Şöyle... Bak şey geliyor. Bu böyle de zaten ne olur. bas. Ha oldu. Dostlar dev karakter. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. <laughs> en sona bir bug'dı dostlar. Efsane. Hep... Dostlarınız dəlirəcək. Dəlir. Baxın, baqa bax, baqa bax. Baqa bax. Bax, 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 bax. Bax, bax, bax. Bax, bax. Bax. Bax, bax, bax. Dostlar, bu nərə gölən trolllaya bilərsiniz. Sizə sağ ol Samat qan, kanma like 2.0 olun. Mən əziyyət çəkirəm, siz də əziyyətimi qarşılığını verin. Sağ olun, dostlar.